Merhaba sevgili izleyicim, görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını dilerim. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi rüyamıza geçelim. Rüyada mavi okul forması görmek. Kişi eğer rüyasında mavi okul forması giydiğini görür ise, o zaman bunun anlamı şudur: yurt dışında eğitim almaya, yurt dışına gidilip öğrenim yaşamına orada devam edileceğine işaret eder. Rüyada eğitim almaya devam ederken okul forması görmek. Bu rüyanın bir diğer anlamı kişi eğer okuyor ise eğitim yaşamında üstün başarılara imza atacağına dair yorumlanır. Bir diğer anlamı ise kişi yaşlı ise torunlarının ve çocukların eğitim yaşamına maddi anlamda katkılar sunar. Sonuçta özet olarak son derece hayra yorulan bir rüyadır.